Geldik 60. sorumuza. Bak 60 tane denklemlerle ilgili soru çözdük ve çıkmış sorulara benzer bir ifade testimize de koyduk. Onu da siz çözün. Çözemediğiniz ifadeleri aşağıya not olarak yorumlara yazabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi karmaşık sayılar kümesinde işleme sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar ne dedik? Bu x'i eşlenik. Eşleniği çarparsam 1'in karesi diğerinin karesi 2 geldi. Yukarısı şu içini içeriye de alsam 2i eksi i kare. İ kare eksi 1'dir değil mi? Şurası eksi 1. Neyse bir sonraki de birazcık acele etmeyelim. Artı, hatta artı diye bir şey yok. Çarpı, değil mi? Şöyle çarpı. Şurada iki parantezini alırsam burası 1 eksi 2 olarak gelir. Şu 2 ile şu 2 bir sadeleşsin. Hele siz bir gidin. Değil mi? O zaman şunu da düzenleyebilirim. 2 i kare eksi 1'dir. Eksi döndü artı 1 oldu. 2 artı 1 çarpı burası 1 eksi 2. Aslında 2 kare farkı değil mi? Çünkü şöyle ifade edebilirim. 1 eksi 2 çarpı şurası 1 artı 2. Bunu zaten öğrendiniz. 2'nin karesi 4.